Merhabalar. Bugün de Marifetliyiz TV'de sizlerle krem çikolatalı yumuşak bir poğaça yapacağız. Önce malzemelerimizi görelim. 4 bardak un, 1 paket instant maya, 1 adet yumurta, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 paket vanilya, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker, 1 su bardağı ılık süt, üzeri için 1 yumurtanın sarısı, 1 yemek kaşığı süt, içi içinde yeterli miktarda krem çikolata gerekiyor bizlere. Önce bir kaba mayayı, üzerine 3 yemek kaşığı sütü ve şekeri ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Daha sonra unumuzun ortasını açıyoruz. Bu karışımı içerisine döküyoruz. Tekrar unla üzerini kapatıp 15-20 dakika beklemeye alıyoruz. 15-20 dakika bekleyen karışımımızın üzerine yağ hariç diğer malzemelerin hepsini ilave ediyoruz. En son olarak yağ ilave edip tekrar yoğuruyoruz. Böylece elimiz hamurdan daha kolay çıkmış oluyor. Hamur da yağını almış oluyor. Yoğurduğumuz hamurdan istediğimiz büyüklükte bezeler ayırt edip tepsiye diziyoruz. İsterseniz yarım saat dinlendirebilirsiniz. Üzerini kapatıp ben yarım saat dinlendirmeyi tercih ettim. Dinlendikten sonra elimizle bu şekilde içlerini açıyoruz. İçerisine krem çikolatalarımızı ilave ediyoruz. Kapatıyoruz. Yarım saat kadar daha dinlendirirseniz daha güzel kabaracak ve yumuşacık olacaktır. Dinlendirmiş olduğumuz poğaçalarımızın üzerine bir yumurtanın sarısını, çok az miktarda yarım fincan kadar da sütü ilave edip güzelce üzerlerine yumurta fırçasıyla sürüyoruz. Poğaçalarımız pişti. Hepinize afiyet olsun. Ayrıca bu videoyu bana gönderen takipçime çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyorum.